Arkadaşlar ben Ardur. Bugün sizinle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. G T A San Andreas'a başlıyoruz arkadaşlar. G T A San Andreas'taki tüm görevleri bitirmeye çalışacağız. Ee, bu arada bir video çekerken, yani oyun oynarken yakalandım yanlışlıkla polise, silahlarım gitti. Ama önemli değil şu an. Ee, bu serinin bu arada arkadaşlar ben tüm G T A'ların, yani bende tüm G T A'ların oyunu var. G T A'ların değil. Bende tüm G T A'lar var. G T A Vice City, G T A San Andreas, G T A Çin. Hemen bir araba alalım şuradan. Güzel bir araba. Şimdi buradan eve gidelim. Neredeydi? Şuradaydı. Hem görev de yapacağız arkadaşlar. Zaten amacımız görevleri bitirip görevleri, yani tüm görevleri bitirdikten sonra galiba bir tane tişört ekleniyormuş oyuna. Yani bizim dolaba tişört ekleniyormuş. Hani tüm, e, neydi ya? Tüm görevleri bitirdin diye. Biz de tüm görevleri bitirerek o tişörtü almaya çalışacağız.
Did you steal your license?
Aa, kötü sürdüm. Tamam abi, sakin ol. Tamam tamam. Ne yaptığını görüyor musunuz arkadaşlar? Arabayı perte çıkardık resmen. Hop hop. Eve gideceğiz. Sonra uyuyacağız. Sonra görev yapacağız. Bakın kolay yoldan bir dakika. Şurada kolay yoldan hemen gideyim. Arkadaşlar siz rahatsız olmayın diye oyunun sesini biraz kıstım. Eğer oyunun sesi yine çok geliyorsa söyleyin. Bir de tüm radyoların sesini kapattım mesela. Örnek göstereyim mesela. Bakın radyoyu ne kadar gezsek de radyonun sesleri sürekli kapalı. Hemen evimize geçelim ya. Bunları beklersek beş saat sürecek çünkü. Evimize havalı bir giriş yapacağım. Şöyle. Bunu buraya bırakalım. Arabamızı. Ya benim arabam değil de işte. Arabayı şuraya bırakalım. Buradaki görevi hemen yapabiliyor muyuz yoksa akşam bir geç mi oldu? Evet, geç olmuş. Hemen gidelim yatalım. Uyuyalım. Arkadaşlar bu arada inşallah erken bitirebiliriz oyunları. Yani bu bunların görevlerini. Hemen uyuyalım bakalım. Saat sekiz. Evet tamam. Koşalım çıkalım evden. Bu arada normalde ben bu oyunu oynuyordum. Sonra işte sildim falan. Sildiğim zaman da tabii ki hepsi sıfırlanıyor. Bildiğiniz gibi sıfırlandığı için olmadı tabii. Ben de yenisini hemen açtım. Karakter C J'yi böyle yaptım. Biraz evsize benziyor ama normal. Birazcık daha uyuyacağız. Çünkü on ikiden yirmi sıfır sıfıra kadar. Hemen birazcık daha uyu bakalım C J.
Tamam. Şimdi gidelim bakalım Ryder'ın. Ryder'da değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam Ryder'da. Hemen gidelim onun şeylerini de görevini de yapalım. Hemen atlayacağım.
Get in, fool.
Bu şey görevi miydi? Ee, evden bir şeyler çalıyorduk. O görevdi galiba.
Where is this old motherfucker?
Hepinize merhabalar. Ben A dört.
When the hell is he?
Evet.
Relax, man. We ain't there yet.
Yeah, right, Carl. You always right.
Evet arkadaşlar, bu arada oyunun seslerini
That's my homie, Mister Right.
Shut up.
kapattım.
You can't stop me.
Ee, hemen başlayalım
Who can't?
Whatever.
bakalım. Eve gideceğiz, bir başkasının evine. Ya yürü hocam, yürü ya. Şuradan kolayca geçelim. Arkadaşlar bu arada serinin devamı gelsin mi? Hani belki sıkıcı olur istemeyenler varsa diye. Eğer deseler ki hani G T A San Andreas bizi sarmadı, Vice City çek ablacım diye. Ben de çekerim o zaman. Arkadaşlar bu arada sizin oyundaki en sevdiğiniz araç hangisi? Benim motorlar çok güzel. Bisiklet. Şu oyunun bir, bir arabası var ya, hızlı iyi bir arabası. O güzel. Yokuş aşağı tutmadı ki, fren tutmadı. Yok, hızlı indik ya bir de. Aman aman aman, çete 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 çatışması bunlar. Şuradan da yukarı çıkacağız. Çünkü yanlış geldik. Bu araba çıkar mı? Evet çıkar, tamam. Hop selam. Kaldırımdan gidelim. Şekilli bir giriş yapabilir miyiz diye bakıyorum. Yapamadık ya.
Let's storm the place.
Hemen gidelim. Bakalım yüzümüzde maske var değil mi? Evet, bu maske var. Kil maskesine benziyor. Şimdi buradaki gösterilen eşyaları yavaş yavaş almaya çalışacağız. Oo.
Get off my ridge, you Viet Cong bastards!
Çok hızlı, çok hızlı gittik. Yavaş yavaş gitmemiz lazım. Çok hızlı gittim. Yanlışlıkla ilk başta. Alalım şunu. Yavaşça çıkıp.
Keep it coming, C J.
Neden hep ben yapıyorum ya bunları? Niye diğer karakter yapmıyor? Yavaş yavaş. İçeride bir şey olacak şu.
Neredeydi? Şuradaydı, evet. Bunu da alalım bakalım. Yukarıdaki adamı uyandırmadan eşyaları almaya çalışıyoruz ama adamın orada da bir kutu var. Onu da almamız gerekiyor. Biraz zor. Yavaş yavaş, sakin sakin çıkalım. Ses yaptık, çok ses yaptık, ses yaptık. Lan
What I tell y'all? He making a killing.
neredesin sen ya? Gidebiliyor muyuz? Gidelim mi?
Don't block me, homie.
Binebiliyor muyuz arabaya? Ha, tabii daha görev bitmeden binemiyoruz. Çünkü bazen erken bitirebiliyor. Şimdi yavaş yavaş yukarı, yukarıdan alacağımız şeyler var. Çok ses yaptık, çok ses yaptık. Çok ses yaptık. Sakin yavaşça alalım. Yanlışlıkla çok ses yapıyorum. Yanlışlıkla oluyor bir anda. İlk başta hızlı yürüyor. Evet. Bunu da yavaş yavaş arabaya koyalım. Hemen. Bunu buraya bıraktığım zaman bunu tekrar alabiliyor muyum? Ha, evet, tamam.
You a natural housebreaker, homie.
Hadi gidelim mi?
Let's get up out of here.
Bu kadar aldım. Yeter. Çok almama gerek yok zaten. Yani şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi bir depo vardı şurada. Evet. Bir dakika. Şuradan çek şunu. Çekemiyorum. Neyse, önemli değil.
The music biz waits for no one, chump. All right, now we straight. L B got a storage garage down in Seville Boulevard family turf we can use.
Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Yani çarptı bana durduk yere. Ben de şimdi ona böyle çarpacağım.
I'm on it. Seriously, Ryder, man, you gotta give up them sticks.
Uçtu araba.
What? Man, I give up the water if you give up being a buster.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen şimdi sürelim.
Hold it right there, homie.
Buster?
Forget it.
Forget you, fool.
One day, you gonna wish you hadn't pissed me off.
Aman aman şu polis arabasına çarpmadan gidelim de sonra bir yıldız falan alıyoruz.
Did I hear something? Sound like the buster complaining again.
Kötü oluyor. Şuradan devam edeceğim. Kısa yollar kullanmayı seviyorum.
Man, this is childish.
And I ain't talking to you no more, fool.
Çünkü kim G T A'yı kurallarına göre oynuyor ki? Evet arkadaşlar, bu arada oynadığım oyun orijinal, yani çakma oyun değil. Ee, Play Store'dan almıştım. otuz iki otuz beş lira civarındaydı ya. O civarlardaydı. Şu an çok hatırlayamadım fiyatını. Bu araba çok büyük olduğu için zapt etmesi zor. Şuraya bırakacağız arabayı. Geri geri sokacağız arabayı.
Bir dakika şöyle. Evet. Durabiliriz burada.
You see, I told you. Simple.
Yeah, that was a real breeze.
Evet arkadaşlar, bu görevi de tamamlamış olduk.
Say, C J, you gotta get it in your head that this is everyday shit, homie.
Sonra diğer görevleri de yapacağız. Şimdi kafamıza göre takılabiliriz. Oh. Mission at night. Burasını, burayı artık bizim mi burası? Ya bu evin konumunu öğrenmem lazım ya. Köprünün oralarda. Da işte.
Okay, look, I'm tired. I'll see you later.
Konum olarak belli değil.
All right, Holmes. Just think about what I said.
Mission Passage Respect. Bakın neredeydi o şey? Ben şuradan şu bisikleti bir alayım.
Hey, I'm sorry.
Bisikleti bana verir misin? B M X bisiklet. İşte benim oyunda kullanmayı sevdiğim bir şey. Bisiklet. Aman çarptık.
In Hawaii, they put pineapples on pizza.
Çocuk duruyor mu bu arada? Ha yok, gitmiş. Şuradan mı gitmiştik sanki?
Along.
Oo. Abi niye kaçıyorsun ya? Kanki şuradan mı gitmiştik ya? Bir dakika, ben nereye işaretledim? Evi işaretlemiştim. Buradan başladıysak o evin konumunu bulmam lazım. Oo, bakın tek teker yapayım mı şimdi size? Çekil polis. Hop. Ama çekilsin ya. Hayır hayır hayır. Evet evet evet. Çok iyi çok iyi. Tek teker. Burada dönmek tek tekerde zor tabii ki. Arkadaşlar G T A Vice City çekeyim mi? Sizce G T A Vice City, G T A üç. Bende G T A iki vardı veya bir de olabilir. Hatırlamıyorum şu an. Onlar var. Onları da oynayabiliriz isterseniz. Şuradan bir tane silah alacağım. Şu şöyle gidip aradan. Aman karşı çete bize saldırıyor şu an. Şuradan hemen gidip alalım. İn. Tamam. on altı mermisi var. Az var. Normalde içinde şarjör, bir iki şarjör oluyordu. Olabilir, tamam. Şuradan buraya atlayalım.
Arkadaşlar sizce yani tüm görevleri bitirebilir miyiz acaba? Bence biraz zor olacak. Ay çok iyi çok iyi. Bence bitirebiliriz. Yani ben inanıyorum bitirebileceğimize. Tabi zor ama bunu yapmak zor bir şey. Tüm görevleri bitirmek. Ama önemli değil. Ee, bu seride kendimize yeni bir ev alacağız. Normalde ben diğer çektiğimde apartman almıştım bir tane. Apartman bahçe, apartman evet. Apartmanın bir iki dairesini almıştım. Ya pardon, apartmanın bir tane dairesini almıştım. Ama işte sonra oyunu sildiğim için tüm kayıt da silindi. Ondan dolayı yapamadık. Bakın burada bazı kişiler var. Şu adamdan mı çok para çıkıyor diyeceğim de yok. İki tane vardı ondan, evet tamam. Evet arkadaşlar, diğer görev için eve gideceğim. Şu arabayı alalım. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı. Bu bizim, bu bizim. Of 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 of. Çekeceğiz artık silahımızı. O bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burası şu an. Nerede ya, nerede ya?
Get out my face.
Nefes nerede şimdi? Aman.
I take that paper.
Acil. Ya onları buraya çekeyim. Polis var çünkü yanlışlıkla polis sıkabilirim. Nereden geliyor? Polis mi sıkıyor? Tamam, polis sıkıyorsa bir sorun yok. Bir yıldız zaten. Koskoca lazım. Eve doğru gidelim arkadaşlar. Ve şurası. Şuraya bir dakika C J yoruldu şu an. Merhaba C J. Yanımıza birkaç tane adamımızdan alalım. Hey.
You wanna roll with me?
Hell, you my dog, man.
What did you say? Let's roll, homie. Family.
Gel bakalım.
Family for life.
I done did my
Check
Buradan bir tane de araba
dirt
the booty on.
aldık. Aldık. Evet.
Let's move on.
What is this bullshit y'all smoking on, homie?
Take it easy.
Gidelim.
Look at her. She's my kind of thing.
Slow down.
Front lawn, homie.
Come on, fool. I'm G S F.
Bana
Nice piece of hoochie ass.
vursana bana bakalım.
Fool.
Hadi hadi. Aman aman.
I know you got a better whip than that, C J. Yeah, whatever. You looked at yourself recently?
Gelin gelin. Gelmiyor musunuz? Gelmezseniz gelmeyin. Ay arkada ne oluyor? Arkada bir şeyler patladı. Bakacağım. Bir şey mi patladı acaba? Bir ses geldi de. Ya görmedim. Şu aradan gireceğiz. Şöyle.
Arabayı da şöyle atalım şu arabaya. Okey. Şimdi diğer görevi yapacağım. Diğer görev neydi onu hatırlamıyorum. Yani daha önce yaptım. Hemen diğer görevi de yapalım. Ha, tren görevi. Tren görevini biliyorum.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Yani duy, yani şu şey değil mi ya bu tren görevi?
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving.
Trenden işte kutuları atıyorsun falan.
I ain't got the energy for it, man.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Galiba oydu yanlış hatırlamıyorsam.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Ya bir konuşmayın arkadan siz de ya.
Good. Means you concentrate on the road then.
Evet arkadaşlar, bakalım bu görevi gerçekleştirebilecek miyiz?
You love to give a homie a hard time.
Her bölümde iki üç görev yapmayı düşünüyorum.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Belki şu an bir görev de yapabilirim.
By nagging them to death?
Bir görev daha yapabilirim, bilmiyorum.
Watch the road, motherfucker. The road.
Belki yapabilirim, bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, şu adamdan çok para çıkıyor bunu öldürünce. Şunu, bunu. Alamıyorum silahı şunu.
Say, C J, don't you run out on me.
You after some yay, man? You got a death wish?
Heh, bakın çıktı mı?
I need this more than you, I think.
Evet. Bakın arkadaşlar, bu adamdan çok para çıktığını söylemiştim, yine söyleyeyim. Ben şu arabaya binelim. Trene gidiyoruz. Şimdi hatta bakın ileride silahımızı hazır etmemiz lazım.
Yeah, here we go.
That's our train, all right.
Şurada mı duracak?
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Bir dakika, ben ilk önce başka birini öldüreceğim.
Don't blame me, blame society. You don't need this no more.
Tamam. Yardım etmemiz lazım Ryder'a.
You want to see it ugly?
Bay bay. Hop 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 hop. Çok sıkıyor, çok sıkıyor, çok sıkıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Canım bir, canım bir. Canım bir. Çok çok sıkıyor. Canım bir, canım bir.
Stay cool. Yeah, you having fun yet?
Abi, ne yapıyorsun sen? Yetişmiyor mu? Yetişiyor işte. Altı mermim kaldı. Hayır ya, hayır ya. Nasıl öldüm ya? Canım birdi. Bir daha tekrarlayacağım bu görevi. Nasıl öldüm arkadaşlar ya?
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
O tren görevinin ne olduğunu biliyorum. Şu an hatırladım bu arada.
Ah, uh, not your shit again. Don't give me a hard time about my driving.
Nasıl öldürüm?
I ain't got the energy for it, man.
Arkadaşlar büyük ihtimal bu bölüm, yani aynen bu bölüm iki tane görev yapacağım.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Bu ikincisi zaten. Belki e, bir tane daha yapabilirim ama görev.
Good. Means you concentrate on the road then.
Ay çarptık yanlışlıkla da önemli değil.
You love to give a homie a hard time.
Bir yıldız zaten.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
By nagging them to To death?
Watch the road, motherfucker. The road.
Abicim ya ne iniyorsun arabadan ya? Polisçim çekil lütfen. İleride arkadaşlar bu sefer canımız full olduğu için rahatız.
Yeah, here we go.
Sakiniz.
That's our train, all right.
Şuradan burada duracağız. Burada.
Shit, look like some Northside Vagos got it first.
Hemen sıkmam lazım şuna. Bir. Sık şuna, sık sık. İki, tamam, sakin sakin. Şurada biri var, şurada. İçinde mi? Yanda mı? Nerede? Bitti bu arada. Mermim bitti. Bir dakika. Kamera ayarı bozuldu, bir dakika. Tamam bırak onu sen. Tamam bırak onu C J. Şu Uzi'yi alacağım. Acil şunu almam lazım. Gel buraya şimdi sen. Şu silahları toplayacağım.
Oh, what's this? We got Ballas trying to crash the party?
Adamları geliyor.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Şuradaki silahları aldım.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
Bir dakika, bir dakika.
What? I'm not...
Bir dakika. Öldür şunu da. Sık sık. Sık sık sık. İkili sıkıyor. Sık işte ya. Sık ya. Tuşta mı bir sorun var acaba bilmiyorum ki. Bu bölümde zorlandık arkadaşlar. Yanlışlıkla bölümü tekrarlaya basmayı unuttum. Basacaktım normalde. Teyzeciğim şu arabayı neyse ya şunu alayım. Yine geliyor onlar.
What hood you represent?
Sardı bunlar yine ya. Bak lastiğimi lastik patladı. Lan güzel bir iniş. İniş, hayır hayır sakın sakın. Ters dönme. Tamam. Ama ters yoldayız, sorun. Araba şu an dönmüyor. Abi sana çarparsam özür dilerim. Veya abla fark etmez.
I just go
Yanlışlıkla bak yine bir çete üyesine çarptık. Ya siz var ya çıldırttınız ya bugün beni. Biraz hızlı gidiyoruz ama. Ya çık abi ya, ya çık ya.
What you been drinking?
Araba patlayacak ama az kaldı. Şu arabayı şuna doğru atarsam alev çıkıyor mu? Patlatacağım şu arabayı.
You should have ran away. You want me to shoot you as well?
Öyle değil, şöyle. Nerede?
Toe to toe, fool.
Çekil ya, Allah Allah.
Oh.
Şey mi alev? Evet evet evet, alev alev. Patladı.
We gonna roll, homie, or what? What we waiting on? Man, you rocking some corny shit today, man.
Not exactly premium.
Like junkie your trunk.
Hey, what you waiting around for?
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümü tekrar deneyeceğiz. Tabi saat geç oldu ama. Aa, yo, iyiymiş. Tamam. Bir daha, şimdi bir daha gideceğiz. Sakin olacağız ama. Bu sefer canımız yine full.
You drive, C J, seeing as you Mister Driver and all.
Şimdi ilkini geçebildik.
Ah, uh, not your shit.
İkincisini geçemedik.
Don't give me a hard time about my driving.
Yani ikinci... Ya aslında sıkacaktım.
I ain't got the energy for it, man.
Tuşa yanlış bastım.
Well, don't go roll the damn car over and blow us all up in flames then.
Basamadım tuşa. Ondan oldu. Şimdi geçeceğiz ama o bölümü.
Nah, I ain't rising to your shit, man.
Geçtikten sonra da videoyu kapatacağım.
Good. Means you concentrate on the road then.
Bence yeter bu kadar. Sonra bir bölüm daha çekeceğim. Bundan değil ama.
You love to give a homie a hard time.
A dört Spor Kulübü'nün videosunu çekeceğim.
Just trying to keep my soldiers alive, nigga.
Zaten yayınlamıştım erkenden.
By nagging them to death?
Watch the road, motherfucker.
Ama önemli değil.
The road.
Yani önemli değil. Bir şey olmaz. Çekmiştim. Yani mesela o videoyu dün çektim. Ama yani dün akşamdan yayınlamaya başlamıştım.
Here we go.
Çünkü çok geç oluyor.
That's our train, all right.
Şöyle şunu indirip arabayı buraya koysam.
Look like some Northside Vagos got it first.
Arabaya sıkıyorlar, arabaya sıkıyorlar. Araba patlayacak. Şuna sık, şuna, şuna sık. Şeyimiz bitti. Ben de çökebilir miyim şöyle yere acaba? Acil silah almam lazım şuradan. Acil acil. Aman kaç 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 kaç. Yukarı çıkacağım. Şuradan indireceğim. İşte fark etti, fark etti. Fark edildim. Oraya sıkma. Nereye sıkıyorsun? Orada adam mı var ya? Şoför sıkıyor. Nasıl sıkacağım işte şöyle. Tamam, kalmadı. Şimdi bunlar geliyor.
Oh, what's this? We got ballers trying to crash the party?
Şuraya saklanacağım.
Look like Tenpenny told every gang in South Central.
Şuradan indirebilir miyim? İndiremem.
Man, we gonna smoke those baller assholes.
İndirdim. İndir. Uf, mermim bitti, tamam. Silahları alalım.
Go check out the train, C J.
Bir dakika. Şunları toplamam lazım. Silahımız hiç kalmadı çünkü. Şimdi trene biniyorum ben. Ha yok, şuraya geçeceğiz ki bölüm ilerlesin diye. Bakalım e, ne olacak.
Damn, what is that?
Chill out, fool.
Şimdi ya kutu atacağım ya da kutu toplayacaktım.
We gonna be right behind you. Throw me some boxes, C J.
Ha, tamam, kutu atacağım, evet. Şöyle atacağım.
Damn, not so hard.
Nice throw, fool.
Şöyle hemen kutuları doğru düzgün atmaya beş kutu, kaç kutu atmam gerektiğini unuttum.
Bullseye.
Heh, tamam. Ee, dört kutu daha atmam lazım. üç kutu. Şöyle. Bir dakika. Atamadım. Patladı. Nükleer bir şey herhalde.
You're trying to kill me.
Al şöyle. Tut.
Can't stop me.
Şunu da tut.
Okay, C J, that's all I can carry.
Tamam. Hepsini yaptık. Şimdi ne olacak?
Hop in the car and stab out, fool.
Arabaya biniyoruz. Ya büyük ihtimalle polislerden kaçacağız.
Man, we got one time on our tail.
Oo, üç yıldız. Bu araba üç yıldıza patlar. Çekil. İyi bir yerde durduk ama. Sakin, sakin. Tamam, tamam, sakin bir dakika. Evet arkadaşlar, heyecanlı bir bölüm bu arada. Ama şimdi hemen kurtulmak için polislerden güzelce buraya girelim.
Man, it's a vehicle car, Carl. One time can't stop me, I'm incredible.
Tamam. Şimdi arabamızı boyuyorlar. Arabamızı boyadıktan sonra bakın gördüğünüz gibi yukarıdaki üç yıldız işareti yanıp
Head back to Grove Street, fool.
Stay in your lane, C J.
sönmeye başlıyor. Yani anladık ki polislerden şu an kurtulduk.
Careful with that, dummy.
Ya bu ne kadar kötü sürüyorlar arabayı ya. Bakın önümüzde polis var gördüğünüz gibi. Ya geçsek de önemli değil. Çünkü artık kurtulduk. Şu tam ittiğinde anladık, anlayacağız ki polislerden kurtulduk. Ve arkadaşlar evet üç yıldızdan kurtulduk. İyi bir görevdi arkadaşlar. Bakalım bakalım bitirebilecek miyiz tüm görevleri. Şuraya havalı bir giriş yapacağım. Çok iyi.
Damn, homie, your stuff was tight.
Evet arkadaşlar, bu görevi de
Yeah, you too, homie.
L B's coming over to stash the shit.
tamamlamış olduk galiba. Yani yanlış hatırlamıyorsam. C J arabayı park ediyor. Okey. Yani şu an ben yapmıyorum bunu, kendisi yapıyor.
Okay, later then.
Ee, bakalım tamamladık mı?
For life, C J. For life, you heard?
Bence tamamladık arkadaşlar. Zor bir görevdi. Evet. Tamam. Şöyle şurada tamamlayacağım. Videoyu şurada bitirmek istiyorum. Evde bitireceğim videoyu. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu videomuz da bi- burada bitti. Hepinize görüşürüz diyorum. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Sonraki video yarın tekrar gelecek. Görüşürüz arkadaşlar.